Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ma hükmü temessuhu bil kubur ve takbiliha. Kabirleri meshetmek, dokunmak, kabirlere el sürmek ve öpmek meselesi. Bunun hükmü nedir? El hükmü fî zâtin inde ekser ulema mekruhun fakat. Ekser ulemaya göre bu mekruhtur. Bazıları mübahtır diyor, bazıları da teberrük için caizdir diyor. Velem yekul ahadun bi tahrimihima. Bunların haram olduğuna dair kimse hükmetmemiş. Peki bu hususta delil var mıdır? Cevap: لَاَنَّهُ lem yerid fihi nehyun mineşşârih. Şari Teala ve onun Habibi tarafından bir men nehi yasak gelmemiş. Vela kâmet delil alel men'i. Men'ine dair bir delil de kaim değil. Ayrıca rivayete göre enne Bilal radıyallahu anh, Bilal Habeşi Hazretleri lemma zârel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz ziyarete gelip kabri şerifini ziyaret edince câle yebki ağlamaya başladı ve yemrahu haddeyhi alel kabri şerif, kabri şerifin üzerine yanaklarını sürmeye başladı. İbn-i Ömer radıyallahu anhuma kâne yadav yedev yedevül yumna aleyh, kabri şerife sağ elini koydu. Mervan bin Hakem gelince Medine Münevvere'ye adam birinin kabre yapıştığını gördü. Onu boynun ensesinden çekti. Peki ne yapıyorsun biliyor musun? Feakbele aleyhi recül fekale naam evet inni ben lem ati atil hacere ellebine. Ben taşa e, toprağa gelmiş değilim. İnnemâ ci'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldim. Onu ziyaret ediyorum. Sümme kâlel Muttalib ravi diyor ki Zâke recül huve Ebu Eyyub el Ensari. Bu zat Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu anh. Ya. Ashab-ı kiram demek böyle yapardı. Ahmed İbn Hanbel'e sormuşlar. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrini öpmek ve minberine el sürmek hakkında. Kallâ bese bizalik. Bursa bir beis yok. Zekeriya Semhudi fi Hulasatil Vefa. Hulasatil Vefa isimli eserde bunu zikretmiş. Bunlardan bilindi ki demek imamlardan hiçbirisi haram dememişler. Nerede kalsın ki şirk veya küfür. Zira yani niyet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarettir yani. Ancak bunun mekruh olduğunda ihtilaf var. Mekruh olmasında da yani sakındırmak için söylemiştir. Dolayısıyla cahillere fırsat vermemek için mekruhtur denir. Böyle bir şey yaparsa bir adam ona şirk denmez. O muhabbetten dolayıdır. Zaten adam biri kıtlık zaman gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şerifine atmış kendini, toprakları başına saçmış, dua etmiş, nida etmiş. Onu Hazreti Ömer de gördü, bütün ashab-ı kiram gördü. Ses çıkarmadılar. Demek ki normal bir aşk, muhabbet meselesidir.
Şimdi kabirlerin üzerine, kabirlerin kireçle sıvanması meselesi. Caiz mi değil midir? Cevap: Emma teçsisul kubur ve mekruhun indeksi ulema. Kabirlerin böyle sıvanıp süslenmesi mekruhtur. Ebu Hanife'den bir rivayet la yekruhu zalike, mekruh olmaz demiş. Tabi burada kabrin çiğnenmemesi için. Onu söyleyecek biraz sonra. Lem yerid fişşerri ma yedullu ale tahrim. Haram olduğuna dair şeriatta kati haram olduğuna dair bir hüküm yok. Emmel hadisin nehi en, en yücassasal kabru, kabirlerin kireçle sıvanmasının nehyedilmesi, yani yubna aleyhi üzerine bina edilmesinden nehyedilmesi, yani yuk'ada aleyhi üzerine oturmaktan edilmesi. Bunlar fakat ittifakla cumhur ulema, ulemanın cumhuru ittifak etti. Ala enne nehye littenzihi. Buradaki neyi? Yasaklı tenzihidir. La lit tahrim. Tahrimi değildir yani. Bu demek ki kerahati tenzih olarak mekruhtur. O halde kabirler üzerine bina yapılması, kabirlerin duvarları yapılıp kireçle, ne bileyim mermerle döşenmesi, bu hususta ne diyeceğiz? Yani fuzuli mi, abes midir? Nedir? Cevap lem yefalu zalike, insanlar bunu yapmıyorlar. Li mücerredil abes, sırf abes fuzuli bir şey olsun diye yapmıyorlar. Belli agrazın hasenetin ve mesale, bir takım maslahatlar, önemli işler ve güzel garazlar, maksatlar sebebiyle yapılıyor. Minha mesela bu maksatlardan bir tanesi. En yurfa kevnuha kuburen. Buranın kabir olduğu bilinir. Tuhya bir ziyareti, ziyaretle ihya edilir. Ve tuhramu minel ihaneti, ona ihanet edilmesine min haram olduğu belli olur. Yani oraya abdest bozulmaz, hayvan otlatılmaz, üzerine oturulmaz gibi şeyler anlaşılmış olur. Ve minha başka bir faydası en yemtene nas min nefşiha kablel bila. İçindeki insan, konmuş olan kişi daha çürümeden evvel başka bir ölüyü koymak için orası açılmaz. Kabir olduğu anlaşılır yani. Yani sadece muharrem şeriat. Çünkü bu şekilde başka bir ölüyü hemen ölü üzerine koymak şeriat yasaktır. En az beş sene geçmesi lazım deniyor. Başka bir maksat yeştemülehil akarib, akrabalar onun etrafında toplaşır. Onun orada ne yaparlar? Kur'an okurlar, dua ederler. Ölümü hatırlarlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Maz'un'un kabrinin başına bir taş koymuştur. Böylece onun bilinmesini sağlamıştır. Kabirler üzerine bina yapmak hususuna gelince ulema hususta tafsilatlı görüş beyan ediyor. İnkâne fi ardın memleketin nefsihi, kendisine ait olan bir arazide ise veya evligarihi bizni, başkasının arazisinde olup da izinli, izin verilmişse ve mekruhun. Bu yapılan bina mekruhtur. La yahrumu, haram değildir. Sevan kâne bina kubbeten ev gayra. Kubbeli olsun veya başka türlü olsun. Yani haram denmez, mekruh denir.
Ve inkâne fî makberetin mevkufetin, vakfedilmiş bir kabristanlıkta ise ev müsebbiletin, yani sebil olmuş, yani insanların menfaatine sunmuşsa fe haram. Orada kubbe yapması haram oluyor. Demek ki kendi arazisindeyse veya izin aldığı bir yerdeyse kendi mülkünde tasarruf olmuş oluyor. Orada mekruh oluyor. Ama ümmetin ümmete vakfedilmiş bir şeyse o zaman orada kalkıp kubbe yapması, ona ayrı bir şey yapması ne oluyor? Haram oluyor. Ve tahrim. Haram olmasının sebebi nedir? Etteharruz ani defni ve tadyiki lil makbereti la gayr. Orada defin işine sıkıntı veriyor ve kabristanlığı daraltıyor. Herkes kubbe yaparsa ne olur? Yer kalmaz. Ancak salihlerin, bazı salihlerin kabirlerinin ve Müslümanların imamlarının, büyüklerin kabirlerinin üzerine bina yapılması, kubbe yapılması hususunda yecûzul bina aleyha. Bunlar üzerine bina yapmasına cevaz verildi. Niçin? Lima fi zalike min ihyai ziyareti me'mur biha fişşer. Şeriatta emredilen ziyaretin yapılması için, yani o zat oradadır, gidelim. İnsanlar gelsin. Ziyaret edebilsinler yani. Bilseler ki burada filan zat var, gelinir. E, böyle bir şey olduğunu bilmezse gelinmez. Teberrükü biha ve onda bereketlenmek için. Entefel hayyu vel meyyitü bil kıraati indeha. Orada okunan Kur'an'dan hem diri olan hem ölü olanlar menfaatlenir. Bunun üzerine delil neyle getirdiler? Bir amel müslimine selefin halefen. Evvelki müminlerin sonra gelen, peşine gelen halefin tatbikatıyla delil getirmişlerdir. Bu da biliyorsunuz selefin, halefin tatbikatı ulema indinde hüccettir, delildir. Bundan sonra şimdi kabirleri bayram yeri gibi yapan Yahudilerin lanetlenmesi hakkında bir rivayet gelecek. Bakalım bu hususta bizle alakalı bir husus var mıdır? Yani bizim ziyaretimiz, Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyaret edip orada salat, salat okumamız, dua etmemiz ile Yahudilerin, Hristiyanların yaptığı şey arasında bir ilgi var mıdır? Onu da bir sonraki videomuzda söyleyeceğiz inşallah.